Anlatmak istediklerimizin daha iyi anlaşılmasını sağlamak veya açıklamak için kullandığımız, örneğin açıkçası, başka bir deyişle gibi ifadeleri açıklayıcı ve destekleyici ifadeler denir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde açıklayıcı ve destekleyici bir ifadeye yer verilmiştir? Şimdi bu metinde özellikle 1 ve 2 numaralı cümlelere odaklanmamız gerekiyor. 1 numarada diyor ki çocuk kitaplarındaki en önemli hususlardan biri kitabın içindeki resimlerdir. Şimdi yazar resimlerin önemli olduğunu, önemli bir kriter yani husus olduğunu söyledikten sonra ilk kurduğu cümleyi desteklemek istiyor. İlk kurduğu cümleyi desteklemek için de 2 numaralı cümlede özellikle ifadesini kullanıyor. Özellikle küçük yaştaki çocuklar için resimlerin metinden daha fazla yer işgal etmesi uygun bir yaklaşımdır. Yani zaten çocuk kitaplarında resim önemli bir unsur diyor. Ancak küçük yaştaki çocuklar için daha önemli olduğunu söyleyerek yine ilk cümlede vermiş olduğu ifadeyi ya da bilgiyi de ikinci cümleyle destekliyor. Özellikle sözcüğü destekleyici ve açıklayıcı bir ifadedir. Bu nedenle 6. sorunun cevabı B seçeneğidir.